Arkadaşlar, dün değil evvelsi gün montalama yaptık. Bugün de dübel atacağız. Dübel nasıl atılır ben size göstereyim. Arkadaşlar, az önce duvarı deldik. Şimdi dübel takacağız. Dübelin takma sebebimiz montalamanın düşmemesi. Şimdi takıyorum. Evet arkadaşlar, her bir yaprağa 6 tane dübel atıyoruz. Şu şekil 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de ortaya atıyoruz. 7 tane. Normali bu.
Size videoda anlattığımız gibi dübelin nasıl olması gerektiğini tek tek size anlattık. Eğer ki eksiklerimiz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizi de bilgilendirmiş olursunuz. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bize yardımcı olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp paylaşabilirsiniz. Şimdiden size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.